Arkadaşlar merhaba. Şimdi uygulamamızı yapmaya devam etmeden önce arkadaşlar ben bir araç yazdım. Bu aracı size tanıtacağım. Sonra bu aracın nasıl yazılabildiğini göstereceğim. Ve bunu neden yazmamız gerektiği hakkında ufak bir bilgilendirme yapacağım. Bu aracın ismini ben Code Generator olarak verdim. İlk olaraktan ben bu aracı zamanında eğitimlerini izlerken Engin Hoca'dan duymuştum. İsmini daha doğrusu. İnternette uzun süre araştırmama rağmen Code Generator ile alakalı bir şey bulamamıştım. Sonradan aslında bu Code Generator olarak adlandırılan şeyin bir Visual Studio Extensions olduğunu keşfettim. Sonra Extensions yapmasını öğrendim. Bununla ilgili YouTube'a video koydum. Daha önce 6 ay önce falan da kendi extensions'ımı yazmıştım. Şimdi arkadaşlar burada yapmak istediğim şey şu. Bizim projemizi açacak olursak şuradan hemen projemi şurada kapatmışım. Şuradan geleyim açayım. Şöyle gelelim. Bizim projemiz içerisinde arkadaşlar kullandığımız class'ları, daha doğrusu yeni bir class, yeni bir entity eklediğim zaman bu eklediğim entity'ye ait arkadaşlar yapmam gereken işlemler oluyor. Şimdi en basitten inceleyecek olursak şuradan bir tane entity açayım size. Mesela main role and role relationship. Arkadaşlar burada ben ne yapmam gerekiyor? Bu entity'yi ekledikten sonra database ile alakalı DB setini yapmam gerekiyor veya configuration dosyasını oluşturmam gerekiyor. Çünkü hatırlarsanız app context'te biz DB setle kayıt yaparken bizim company context'imizde biz bunları configuration dosyasıyla okuttuk. Şimdi bu şekilde ben bunların configuration'ını yapmam gerekiyor. Arkasına bunu yaptıktan sonra arkadaşlar benim bunların generic repository kısmından türetilmiş repository interface ve class'larını oluşturmam gerekiyor. Hem command hem query için. Arkasına gidip servisini oluşturmam gerekiyor. Arkasına gidip feature klasörünü oluşturmam gerekiyor. Sonra kontrolünü oluşturmam gerekiyor. Daha hiç metot yazmaya başlamadan önce. Bunları mutlaka yapmam gerekiyor. Çünkü uygulamayı repository design pattern üzerine kurduk. SQL pattern kullanıyoruz. Şimdi ben bunları gidip geçen videomda ben ölçtüm. Ortalama 10 dakika vakit harcıyoruz arkadaşlar. Ben onun yerine uğraştım. Bir tane araç yazdım. Bu araç sayesinde biz burada en ufak bir class için bile bu kadar işlemi yapmak yerine otomatik yaptıracak. Bunu da geliştirebileceğimiz, daha da işlerimizi kolaylaştırabileceğimiz yapılara dönüştürmek istiyorum. Onun için size bugün bu videoda Visual Studio'ya bir extensions nasıl yazabilirsiniz? Bize yardımcı olacak araçları nasıl tasarlayabiliriz onu inceleyeceğiz. Şimdi yaptığım araç şöyle çalışıyor arkadaşlar. Benim sol taraftaki solution'a şu şekilde gelecek olursak, pardon. Şurada arkadaşlar bir tane pencere açıyor. Bu pencere üzerinden ben database seçebiliyorum. Class'ımı seçebiliyorum. Sonra aşağıda şurada seçenekleri var. İşte repository oluştur, servis oluştur, kontrol oluştur diye. Şu butona bastıktan sonra arkadaşlar oluşturuyor ve bana aşağıda mesajlarını göndermiş bulunuyor. Peki biz bunu nasıl yapabiliyoruz? Arkadaşlar bunun için Visual Studio'nun bize sunduğu extensions yapma aracı var. Onu da şöyle kurmamız gerekiyor. Visual Studio'yu kapatın, açık Visual Studio'yu. Arama çubuğunda Visual Studio Installer deyin. Burada şuradaki aracımızda değiştir diyerekten içine giriyoruz.
Sol alt tarafta arkadaşlar Visual Studio uzantı geliştirme var. Extensions'ın Türkçe karşılığı uzantı olduğu için Visual Studio Extensions geliştirme olmuş oluyor. Bunu seçtikten sonra bunu kurun arkadaşlar. Bu kurulumu bitirdikten sonra boş bir tane Visual Studio açalım. Şöyle Visual Studio 2022 dedikten sonra şurada Continue Without Code var. Bunu dedikten sonra boş bir Visual Studio açın. Üst tarafa Extensions olarak geldikten sonra Manage Extensions deyin. Arkadaşlar şu online kısımda Extensions Extensibility Essentials diye bir şey vardı sanırım. Hemen size göstereceğim paketini. Ben de evet şu paket arkadaşlar. Extensibility Essentials. Arkadaşlar bu paketi seçin. Bende kurulu olduğu için çıkmıyor ama şöyle şurada size download butonu çıkar şurada. Şöyle şunun üzerinde bende kurulu olduğu için çıkmıyor. Bunu kurun. Bunu tıkladıktan sonra bu burada kurulmaz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar Visual Studio'yu kapatmanız gerekir. Kapatınca bir pencere açılır. Üzerinde kuruluyor. Kurulum biraz uzun sürebiliyor bunun. Artık bu ikisini yaptıysanız şu anda uygulamamıza bir tane Code Generator ya da Extensions yazma amacıyla geçebiliriz. Şimdi burada ben örnek bir tane ne yapmaya çalıştığımızı izah etmek adına arkadaşlar örnek bir proje üzerinden anlatmaya çalışacağım. Onun için yeni bir Visual Studio 2022 açıyorum. Şurada Create a New Project dedikten sonra arama çubuğuna arkadaşlar VSX yazıyorum. Bunlar VSX olarak Visual Studio Extensions'ın bu şekilde isimlendirmesi var. Şurada beklersek şimdi şurada bulacak arkadaşlar. Şu an aramasını yapıyor. Biraz geç arıyor maalesef. Enter'a tıklamayın. Burada Enter soldaki şeyleri seçer. Bakın VSX projeleri geldi. VSX projeleri arasında arkadaşlar bizim kullanacağımız proje şurada hangisiydi? Tool paketini arıyorum ve buldum. VSX Project W bölü Tool Window. Arkadaşlar bu bizim bir masaüstü uygulama gibi bir uygulama geliştirmemizi ve bunu Visual Studio içerisinde açabilmemizi sağlıyor. Bunu devam dedikten sonra istediğiniz isimlendirmeyi verebilirsiniz. Ben bunu text klasörüne kaydedeceğim. Şuraya buna da 19 diyeyim mesela. Devam ettim. Arkadaşlar kalıbımız bu. Şimdi açılır açılmaz ilk yapacağınız işlem şu olsun. Bunu belki videoyu sonradan izlerseniz düzeltmiş olabilirler ama şu anda bu sorun var. Projeyi sağ tıkladıktan sonra NuGet paketlerine gelin. Şurada update kısmına geldikten sonra bir saniye bekleyin. İki tane paket çıkacak. Bunu şurada update edin. Bunu yapmazsanız uygulama hata veriyor ve bu hatayı çözemiyorsunuz. Ben Stack Overflow'un altını üstüne getirdim. Bu hatanın buradan kaynaklarını almam bayağı bir süremi aldı. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra artık uygulamam hazır. Uygulamamda şuradaki Tool Window'da bakın şöyle bir aracım var. Şu XAML'yi açarsanız şimdi gelecek görseli. Şöyle bir aracım var. Ben bu araçta arkadaşlar buraya aynı masaüstü uygulamasında olduğu gibi istediğim kadar label, text box, istediğim her şeyi atabiliyorum. Aynı masaüstü uygulamasında olduğu gibi bunu çift tıklayarak içerisine girip şu şekilde arkadaşlar bunlara kodlar yazabiliyorum. C Sharp'ın tüm kodları geçerli. Dosya oluşturma, silme, bulma. Biz burada ne yapmaya çalışacağız peki bu araçla? Mevcut bir klasörde bir dosya bulup içerisine istersek veri ekleyebiliyoruz ya da dosya oluşturabiliyoruz. Şimdi bizim ana projemizden bahsedecek olursak repository pattern'ı uyguladığımız I örnek veriyorum. İşte biz product isimli bir class oluşturursak iProduct Command Repository diye bir interface oluşturmam gerekiyor. Ne yapıyorum? Bir tane dosya oluşturuyorum. Dosyanın içerisinde interface'e ait using'leri ve yapısını, yani syntax yapısını kuruyorum. O şekilde çalıştırıyorum. İşte biz bunu burada kodlarla manuel yaptırabiliyoruz. Bir defaya mahsus jenerik bir yapı kurarsak yapabiliyoruz. Örnek olması açısından arkadaşlar, bunu bir tane çalıştırayım şuradan. Bu çalıştır butonuna bastığımda bu arada bize yedek şey testlerde kullanılan bir Visual Studio açıyor. Yani bizim Visual Studio'muzdan farklı bir Visual Studio geliyor. Rengi farklı olabilir, yazısı farklı olabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada geldikten sonra ben bir konsol uygulaması yapayım. Konsol uygulamasına buradaki butona bastığımda interface ekleyecek bir yapı kurayım arkadaşlar. Bakın geldi konsol şuradan proje yapım. Create a new project dedim. Burada bir konsol uygulaması seçeceğim. Burada şunu belirtmem gerekiyor. Bura ağır çalışıyor arkadaşlar. Özellikle bilgisayarınız ağırsa çok uğraşırsınız burada. Bu geliştirme aşamasında bunlar oldukça ağır çalışıyor. Tabii Code Generator'ı biz kurduktan sonra çok hızlı çalışıyor. O ayrı. Ama siz geliştirme yaparken çok ağır çalışıyor. Bu geliştirme yapmaktan kaynaklı. Bilgisayarın performansı bunu hızlandırıyor ama benim bilgisayar normalde çok güçlü. Ona rağmen gördüğünüz gibi çok ağır gidiyor. Mesela Console App 2 diye bir tane konsol uygulaması oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle Net 7'yi de seçtim. Şimdi size az önceki oluşturduğumuz aracı göstereceğim. Nerede olduğunu, nasıl çalıştığını, ekrana nasıl bir şey geldiğini ve biz bunu nasıl kullanabileceğimizi. Bakın geldi şu anda benim şu anda burası. Şurada arkadaşlar View kısmına girdiğimiz zaman View'de Other Windows'ta bu ilk başta default oraya geliyor. Biz bunu değiştirmeyi de göstereceğim. Other Windows'un altında arkadaşlar şurada My Tool Window şurası. Şu bizim az önceki oluşturduğumuz extensions bu. Bu otomatik buraya atılır. Bakın tıkladığımda bakın bana geldi, gördün mü aracım? Ben buna tıklarsam artık ne yapmasını istersem onu yapar arkadaşlar. Şimdi ben burada şunu yapmasını isteyeceğim bunun. Bakın şu konsol uygulamama bir tane model isimli bir klasör oluştursun. Altına da bir tane iUser diyerekten bir tane interface oluştursun istiyorum. Şimdi bunun için önce ben programı durdurup buraya kapatıyorum arkadaşlar. Şuraya döndüm. Bakın butonuma bastığımda bunu yapmasını istediğim için buton kodlarım burada. Şöyle yapabiliriz. Tool Window'da şu XAML'ye çift tıklarsanız gelir buraya. Buraya bir şey eklemek isterseniz View kısmında şurada toolbar var. Toolbar aç, pardon toolbar değil, toolbox. Şu. Toolbox açarsanız bildiğim böyle label, list box her şeyi atabiliyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıklayıp property derseniz şuradan textlerini, renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Şimdi ben burada mesela butona tıkladığımda ne yapmasını istiyorum? Az önce konsol uygulama bir model isimli bir klasör oluştursun. Bir tane de iUser isimli interface oluştursun istiyorum. Şimdi öncelik olarak benim o dosyanın konumunu bulmam gerekiyor. Fizik olaraktan gidip alıyorum.
Test klasörümde şurada arkadaşlar. Klasörün ana konumu neresi? Burası. Bakın kopyaladım ana konumunu. Şöyle geldim buraya arkadaşlar. Şuradan bunu siliyorum. Öncelik olarak string folder diyerekten eşittir deyip şu et işaretiyle beraber açıp şuraya verelim. Bakın ana konumumuz burası. Tabi bunu değiştirelim, şöyle ters yapalım ki şu bölülerde sıkıntı çıkmasın bize. Yani oynarken her tarafta şey koymak zorunda kalmayayım. Şimdi ne yapmak istiyorum? File oluşturmak istiyorum. O da string file name eşittir iUser. Güzel. Şimdi arkadaşlar öncelik olarak ben mevcut klasörün olup olmadığını denetlettirmem gerekiyor. Onu da system.io.directory dedikten sonra açarsanız bu sizden path ister. Pardon, directory nokta exist diyerekten kontrol edebiliyorsunuz. Şurada kontrol için dosyanın konumunu ister. Folder verebiliriz burada direkt. If bloğu içerisine alayım. Bu true ya da false döner. Eğer burada dosya yoksa diyelim. Şöyle bakın ünlem işaretimi koydum. Gitsin buraya dosyayı oluştursun. System.io.directory.create file. Bakın create directory diyerekten dosyayı oluşturdum. Güzel. Dosya yoksa şu anda klasör oluşturacak. Özür dilerim. Klasör yoksa klasör oluşturacak. Şimdi dosyayı oluşturmak için benim öncelik olarak bir tane string bir array'e ihtiyacım var. Onun için string array diyerekten şuraya content diyorum. Eşittir diyerekten arkadaşlar yapım açıyorum. Burada dursun. Sonra şurada arkadaşlar system nokta io nokta pardon io nokta file nokta create değil de append all line diyerekten arkadaşlar, all line diyerekten şunu verebiliyorum. Bu metot sayesinde ben şuradaki oluşturduğum content'i şuradaki adresi oluşturabiliyorum. O yüzden bu benden parametre olarak önce adresi ister. Yani birebir dosyada dahil adresi ister. Onun için şöyle verebilirim dosyada dahil adresi de. Şu tırnağımı açtıktan sonra şöyle scope'larımı açalım. Öncelik olarak folder alayım. Folder'ın sonuna bölü işareti koyayım. Ve bizim dosyanın adını alayım. Sonra da bunun sonuna da .js koyayım. Çünkü böyle isimlendirmem gerekiyor. Virgül dedim. Benden dosyanın içeriğini istiyor. Content olarak verdim. Şimdi content'e ne oluşturacağım? Ben interface oluşturacağım. Hemen bir tane örnek interface oluşturuyorum. Yapısını kopyalayıp alalım. New item dedim. Interface dedim arkadaşlar. Oluşturdum. Bakın interface'te böyle bir şey geliyormuş. Kopyaladım bunu rahat rahat yönetebilmek için. Buraya geldim şuraya projenin içerisine. Projeyi bu arada şöyle yaparsanız eğer burada sağ tıklayıp view code derseniz koda gider. Arkadaşlar şurada bunu aşağı tarafa şöyle atıyorum. Bu burada kalsın ki kopyalayabileyim. Şimdi buraya geleceğim. Tek tek arkadaşlar buradaki yapıyı kopyalayacağım. Bakın kestim, attım. Virgülle devam ediyorum. Bildiğiniz satır satır oluşturacağız yani. Kestim, attım. Virgülle devam ediyorum.
Kestim, attım. Virgüle devam ediyorum. Bakın kestim, attım, virgüle devam ediyorum. Burayı da kestim, attım. Tabi buraya parametre alıp generic hale falan getirebilirsiniz. Artık orası size ait. Bir tane boşluğumuz var. Şu boşluk, onu yazdım. Sonra bizim şeyimiz var. Şuradaki namespace'imiz. Scope'larımız var. Şöyle. Bunu aşağı indirip tam ters koordinatında yapalım şöyle. Şimdi arası için arkadaşlar geldikten sonra bakın şuraya dikkat edin. Boşluğuyla beraber almanız gerekiyor. Böyle düzgün gözükmesi için. Ona dikkat edin arkadaşlar. Boşluğuyla beraber alıyorsunuz burayı. Şöyle yapıyoruz. Sonra buraya da scope'lar istiyor. Bakın bunu da boşluğuyla beraber aldım. Virgül koydum. Bunu da boşluğuyla beraber alıyorum. Bunu da virgül koydum ve şu anda interface'imin yapısı hazır. Her şeyi hallettim arkadaşlar. Bakın interface'imi satır satır kodladım. Dosyanın konumunu buldum. Şimdi bu butona bastığımda benim konsol uygulamamda arkadaşlar bu folder ve içerisindeki dosya oluşacak. Bakın kaydettim. Çalıştırıyorum. Yani bildiğiniz C# kodlarıyla yapabildiğiniz her şeyi burada bu Visual Studio Extensions ile yapabiliyorsunuz. Bunu işleminiz bittikten sonra proje içerisinde yayınlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar tamamen size bağlı olmuş oluyor. Artık her şeyi yönetebiliyorsunuz. Burada konsol uygulamam 2 şurada. Onu seçiyorum. Şu an geliyor konsol uygulamam. Evet, bekleyelim gelsin. Evet, geldi arkadaşlar. Bakın şu anda ne modul klasörü var ne user'ım var. Hemen şurada view dedikten sonra Other Windows ve burada açılırsa inşallah. Evet, Other Windows bir gelebilirsek kapatmasa. Şurada My Tool Window. Bakın tıkladım geldi. Bakın tıkladım. Şu anda oluştu. Döndüm tekrardan solution'uma. Şurada bakın user interface'i user'ım attı. Tabi ben buraya şey eklemeyi unuttum. Models klasörünün ismini eklemeyi unuttum. Yani şuraya devamına pardon. Şunu devamına models yazmayı unuttum şöyle. Ondan dolayı models oluşturmadı. Normalde bunu da yazsaydık oluştururdu. Güzel, şu anda mantığını anladınız arkadaşlar. Bakın interface'imi benim yazdığım şekilde oluşturabiliyor. Bunu böyle istediğiniz gibi yönetebiliyorsunuz. Hazır yapılarda çok çok kullanılıyor. Şimdi burayı gösterdim. Harika. Peki bizim projede kullanacağımız yapıyı nasıl yapacak derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu kodladım. Ve benim GitHub'da direkt başlangıca pinkledim. Bakın şu Code Generator. Bunu tıklatıyorsunuz. Şuradan download diyerekten indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu gelip ben burada indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Ben şuraya aldım mesela bunu. Şurada bakın Code Generator olarak. Şurada projesini açıyorsunuz solution'unu. Şu şekilde. Şurada ileri derseniz bakın direkt çalışır ve proje içerisinde bunu açar. Direkt zaten ben açılışta solution'da gelmesi üzerine tasarladım. Bizim projemizi seçelim. Mesela şurada gözüksün projemizde.
Evet, projem geliyor şu anda. Bakın, projem geldi arkadaşlar. Şimdi şunu yapacağım. Bakın, burayı kapatıyorum şöyle. Bakın, aşağıda benim açık kısımlarda gözüküyor şurası. Eğer burada çıkmazsa sizde View'de şurada arkadaşlar My First Tool olaraktan geçiyor ismi. Bunun ismini değiştiririz birazdan. Şimdi arkadaşlar, burada bunu böyle aldıktan sonra bakın şurada öncelikle database seçimi yapabiliyorsunuz. Ben böyle ayarladım. Sonra şurada entity seçimi yapıyorsunuz. Bu entity'de oluşmayan bir şey varsa onları getiriyor size. Mesela şurada arkadaşlar main role and user relationship için repository, service ve controller oluşmamış. Bakın, bu üçünü de seçiyorum. Seçili dosyaları oluştur dedim. Bakın, notları verdi bana. Tüm dosyaların oluşturulduğunu söylüyor. Şimdi kontrol edelim. Bakın, geldim şuraya. Şunu kapatayım bu arada. Solution'ıma geldim. Neyi oluşturmuştuk biz? Main role and user relationship. Önce controller'dan başlayalım. Şimdi presentation controller'a geldiğimde bakın main role and user relationship controller oluşmuş. Güzel. Dönüyorum arkadaşlar. Persistence'da şurada neredeydi? Bizim, pardon, bizim web API katmanında configuration'da persistence dependency injection'da arkadaşlar şuraya dependency injection da yapıyor bu otomatik olaraktan. Şunlar bir gelsin. Açalım. Bakın, şuraya yapılar eklemiş aşağı taraflarına. Şuraya kendi otomatik ekliyor her şeyini. Şuradan beklersek eğer açalım. Bakın, servislerde app'nin altında. Bakın, gördünüz mü? Tabi buraya eklememiş. Bunda bir sıkıntı var gibi. Ha, özür dilerim. Tamam. Burada bundan şundan kaynaklı. Bunu bahsetmeyi unuttum. Arkadaşlar, burada dependency injection'ı yapabilmek için şuraya bizim aşağıya işaretlememiz gerekiyor. Bunları tek tek şuraları. Bunu da şöyle işaretliyoruz. Ben burada isimlerini yazdıydım. Ben bir tane bakayım. Şurada gelelim. Şuna girelim. İçerisinde kodlarına geçelim. Şöyle sağ tıklayıp bura değil. Evet, bunun görünümü neden böyle geldi? Şöyle değil. Şöyle şuradan metottan gidelim. Tamam, şuradaki metodu F12 ile gidelim. Definition'ını bulamadım diyor. Tamam, şöyle geçelim. Arkadaşlar, şurada bakın benim repository Dependency Injection Spot olaraktan bir alan belirlemiştim. Mesela buraya geliyorum şuraya. App repository dependency injection spot olaraktan burayı işaretliyorum. Sonra şuraya geliyorum. Şuraya. Buraya da company. Bu yazdığım birebir böyle yazın arkadaşlar. Repository, pardon, repository değil, servis buralar. Özür dilerim. Burası servis. Service dependency injection spot. Şurası. Şunu da değiştirelim mesela. Şöyle. Sonra servis hallettik. Şimdi repository kısmını işaretleyelim.
Şuraya bir gelirse umarım. Evet, şuraya gelsin. Şurada arkadaşlar repository kısmında da şu aşağı tarafa gelip aynı şekilde company repository dependency injection spot app içinde app repository spot diyoruz. Sonra en üst tarafa geliyorum. Tabi şurada şunlar için bir şey yapmama gerek yoktu. Using için de arkadaşlar şuraya gelip using spot diyorum. Tamamdır. Burası hazır. Şimdi bir tane daha oluşturalım. Mesela gelelim bu sefer de arkadaşlar. Şu user and company relationship oluşturalım. Şöyle hepsini seçeyim. Oluştur dedim. Bakın şimdi gelecek buraya. Yes to all diyelim. Burada yapma bunu. Yazdıklarımı tüm geri mi götürdüm? Evet, şurada şunu bir tane daha alayım. Evet, şunu bir tane kaydedeyim, kapatayım. Şunu da kapatalım. Şu Git'ten şu son yaptığım değişiklikleri şuradan bir geri alayım. Klasörleri daha doğrusu. Klasörleri silelim. Şöyle mesela. Evet, şurada Dependency Injection Installer kalsın. Arkadaşlar, son yaptığım değişiklik şuydu. Bakın şunları eklemiştim. Burada duruyor şu anda. Burada dursun. Ben az önceki eklediğim dosyaları sildim. Şu anda o dosyaları yok. Bir tane daha gelirsek şöyle mesela main'e artık bunlar var. Şöyle kaydedeyim bunu. Bir tane daha oluşturalım. Bakın oluştur dedim. Şimdi girelim. Şimdi şuraya bakın ekledim. Şu ikisi. Şimdi eklemiş olacak servislerde. Gelelim şurada. Bu using spot'la işaretleyerek buldum ben dosyada konumlarını. Siz farklı bir yöntemle inceleyebilirsiniz. Kodları göstereceğim, inceleyebilirsiniz. Kendinize ait yazabilirsiniz. Yazmak istemeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış durumda. Bakın arkadaşlar, şurada app setting içinde gelmiş şurada bakın bunu servisimi oluşturmuş. Repository içerisinde arkadaşlar şurada bakın repository'nin şeyini oluşturmuş. Dependency injection'ını. Controller'a kadar her şeyi oluşturuyor. İşte controller'dan göstereyim. Bakın controller'ını oluşturdu. Yukarı çıkalım. Şurada domain'de repository'sine bakalım. App'nin altında. Bakın arkadaşlar, şurada repository'lerini oluşturmuş. Burada bu şekilde oluşturuyor arkadaşlar. Siz bunu inceleyip yapabilirsiniz. Şu anda bu repository oluşturuyor, servis oluşturuyor, controller oluşturuyor, dependency injection'ı yapıyor ve bizi bunlardan kurtarmış oluyor. Ben sadece feature klasörünü oluşturup metotlarını yazarak direkt başlayabiliyorum. Yapıyı seçtikten sonra. Otomatik kendi eğer daha önce oluşmuşsa direkt bize oraya şey yapmaz. Bir daha çıkartmaz arkadaşlar. Ben oluşmuş yapıları bir daha kuramam burada. Bakın main'e rolü yaptığım için boş çıkıyor. Ama başka bir şey seçersem içerisinde veriler çıkıyor arkadaşlar. Bunun kendi kontrolü var. Şuradan şey değiştirebilirsiniz database'i bu arada. Tabii şurada database değiştirdiğimiz zaman bir hata attı. Neden?
Şurada şunu durduralım. Database'i değiştirdiğimiz zaman hata atmaması lazımdı. Burada bir hata varmış. Ben şimdi bunu videodan sonra çözerim. Size bu hata gelmez arkadaşlar. Bunu GitHub'dan indirip direkt değerlendirebilirsiniz, kurabilirsiniz. Peki şimdi biz burada bir şeyleri değiştirmek istersek nasıl değiştireceğiz? Arkadaşlar şurada VSCT diye bir dosya var. Bunun içerisine girdiğinizde bunun içerisinde arkadaşlar şu parent kısmında, şu alttakini sileyim, ben denemek için atmıştım onu. Şu parent kısmında arkadaşlar şurada bakın şu ID kısmında bunun nerede gözükeceğini seçiyorsunuz. Şöyle üzerine gelirsem gösteririm. Mesela View sekme seçmişim. Solution'da gözükmesini isterseniz bu arada Solution'daki bir menüye yerleştirmek manasında. Şurada hoşunuza giden bir yere yerleştirebilirsiniz. Ben View'de bırakacağım bunu. Tools falan hepsi var. Hemen bir aşağı tarafında şu icon kısmında ID kısmında ikon belirleyebiliyorsunuz. Mesela ben help ikonu belirlemiştim. Şöyle istediğiniz ikonu belirleyebiliyorsunuz. Ve ismi şurası arkadaşlar. Şurada isimlendirebiliyorsunuz. Buraya diyeceğiz ki mesela kod muhasebe code generator. Böyle ismini belirleyebiliyorsunuz. Başka bir şeye dokunmayın bozulmaması için. Şu anda hazır. Arkadaşlar bunu bir tane build'den rebuild yapalım. Şimdi bunu bir de uygulamamıza kurup çalıştırmayı göstereyim size. Şu anda bu uygulamamızda gözükmez. Sadece test ortamında görebiliriz bunu. Uygulamamızı ekstra kurmamız gerekiyor bunu. Onu da göstereyim. Bakın rebuild ettikten sonra eğer hata almıyorsanız arkadaşlar şurada, şurayı gösteremiyorum. Şurada hata almıyorsanız bunun klasörüne gidiyorsunuz. Şöyle kapattım bakın burayı. Bu şu anda ben de bu klasörde. Bakın içerisine giriyorum. Bin'e girdim. Debug'a girdim. Şu dosya arkadaşlar. Şu dosya. Bu dosyayı ben çift tıkladığım zaman bu bana bir kurulum açar. Bakın şöyle kurulum açtı. Ben bunu kur dediğimde artık benim uygulamam bu kurulmuş oluyor. Bu kadar. Bunu isterseniz extensions listesinden de kaldırabiliyorsunuz. Dediğim gibi GitHub'tan indirip uygulayabilirsiniz. Hadi dersiniz ki ya ben bunu uygulamak istemiyorum, yazmak istemiyorum veyahut yazdım beceremedim, bununla uğraşmasak olmuyor mu? Arkadaşlar bununla uğraşmak istemiyorsanız ben buna bunu kullanacağım için yapmanız gereken tek şey şu. Siz repository ve servis dosyalarını oluşturmanız gerekiyor. Ben onu atlamış olacağım. Çünkü ben artık oluşturmayacağım için, otomatik oluşacağı için. Yani onu elle yaparak da siz bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Elle yaparak da takip edebilirsiniz. Tamamen size kalmış durumda arkadaşlar. Ben bunu link olarak paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür edelim. Artık önümüzdeki bölüm yapımıza devam edelim. Tabii ki de ben bunu geliştireceğim arkadaşlar. Geliştirdikçe de siz kullanımını görürsünüz. Bildirimini yaparım. Ben bunu daha da jenerik, daha da kullanışlı bir hale getirmek istiyorum. Yalnız bunlar genelde proje bazlı yazılıyor. Yani ben bir tane yazayım, tüm projelerimde kullanayım bir mantık olmuyor. Kalıp aynı olmadıktan sonra. Ona dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şunu bildirmeyi unuttum. Hemen onu söylemem gerekiyor. Bu çok önemliydi. Pardon. Arkadaşlar Code Generator'ın içerisinde benim klasörümün adresi var. Siz o klasör adresini kendinize göre uyarlamanız lazım. Yoksa bu dosyayı oluşturmaz. Hemen o adresin satırını göstereyim size.
Arkadaşlar o adresin satırı da şurada kod bloklarının içerisinde şurada hemen gelelim aşağıda kaçıncı sıradaymış. Arkadaşlar 237'de şu. 230 pardon 230 240'da yani 230. 240'da arkadaşlar şurada benim projemin dosya konum var. Şu da benim projemin arkadaşlar adı. Bu dosya konumu benim direkt solution'umun içerisine kadar gidiyor. Bakın göstereyim ben bu konumun içerisini size. Şöyle. Bakın bu solution'un içerisine kadar gidiyor. Bir üst tarafı başka bir klasör. Yani bu solution'un içerisine kadar gidiyor. Şurada projelerimin katmanları ve her şeyle. Buraya kadar girilmiş şekilde böyle bıraktım. Siz bu ikisini eğer farklıysa size değiştirmeniz lazım. Yoksa hata alırsınız. Burada build ediyorsunuz. Sonra gidip kuruyorsunuz. Uygulama tamam olmuş oluyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.